Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere insanlar arası ilişkilerden selam vermek üzerine bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, selamın ahlaki açıdan dinimizde büyük bir önemi vardır. Ve iki insan karşılaştığı zaman birbirlerine karşı yapmaları gereken ilk şey selam vermektir. İlk selamı kim verirse o sevabın daha büyüğünü alır. Selama karşılık veren de ondan biraz daha az olmak üzere daha az sevap alır. Ama her ikisi de netice itibariyle sevap alır. Değerli izleyiciler, selam öncelikle Cenab-ı Allah'ın adıdır. Cenab-ı Allah'ın isimlerinden birisi selamdır. Selam kelime manası itibariyle emniyette olmak, huzur içerisinde olmak, barış içerisinde olmak anlamına geliyor. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın kendisi Selam ismini taşıdığına göre Cenab-ı Allah hem kendisi huzur ve emniyet içerisindedir, hem de başkalarına huzur ve emniyet vermektedir. Gerçek huzur Allah'tadır ve gerçek huzuru veren de Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın böyle bir özelliği olduğuna göre biz de huzurlu olmak istediğimizde, mesut, bahtiyar olmak istediğimizde, barış içerisinde yaşamak istediğimizde huzuru, barışı Cenab-ı Allah'tan istemeliyiz. Çünkü bunun aslı Cenab-ı Allah'ta vardır ve onu bize verecek olan da Cenab-ı Allah'tır. Dolayısıyla huzur, barış, selamet istediğimiz zaman bunu Cenab-ı Allah'tan istememiz gerekiyor. Değerli izleyiciler, selam vermek aynı zamanda insanlığın bir özelliğidir. Evet, bu dünyada küçük büyük pek çok canlı yaşamakta ve işte bu canlılardan bir kısmını da insanlar teşkil etmektedir. Evet, hayvanlar bile bazen birbirlerinin yanlarından geçerken birbirlerine belki güzel bakarlar, o şekilde yanlarından geçerler. Ama insanların birbirinin yanından geçişi biraz daha farklı olmalıdır. Çünkü Cenab-ı Allah insanı mükerrem, kıymetli, değerli bir varlık olarak yaratmıştır. Elbette bu mükerrem varlık olmanın, kıymetli ve değerli bir varlık olmanın Bir özelliği olması lazım. İnsan, insanın yanından geçerken ya da insanlar birbiriyle karşılaştıklarında hayvanların birbirinin yanından geçmesi, hayvanların birbiriyle toplanması, bir arada toplanması gibi insanlar toplanmamalıdırlar. İnsanların hayvanlardan çok önemli bazı farkları var. İşte ilk fark yan yana geçtiklerinde ya da bir araya geldiklerinde görülen bir farktır ki o da insanların birbirlerine selam vermeleridir. Evet, selam öncelikle insanlığın bir göstergesidir ve insanlığın bir özelliğidir. İnsanlar karşılaşınca birbirlerine selam verirler, birbirlerine iyilik, huzur ve selamet temenni ederler. Ve biz birisinin yanına gidip veya bir toplumun yanına gidip onlara selamu aleyküm dediğimiz zaman huzur, saadet, selamet, barış üzerinize olsun demek istiyoruz. Biraz daha ötesi itibariyle şöyle demek istiyoruz. Ben emniyetli, güvenilir, doğru, sadık bir insanım. Beni belki tanımıyor olabilirsiniz ama işte ben önce kendimi tanıtmış olayım. Selamu aleyküm. Benden yana size huzur, selamet ve barış olsun. Yani ben emniyet duyacağınız, güveneceğiniz ve doğru bilmeniz gereken bir kişiyim. Benden dolayı hiç kimse tereddüt etmesin. Benden dolayı hiç kimse rahatsız olmasın. Ben sizi rahatsız etmek için değil, size huzurunuza, barışınıza katkı sağlamak için geldim. Beni öyle görün. Öncelikle kişi kendisini selam vermek suretiyle bu şekilde takdim ediyor. Karşı tarafa da bu şekilde kendisini anlatmış oluyor. Ve tabii karşı tarafında tabii olarak onu böyle karşılaması gerekiyor. Ve tabii selamın o anlamda iyiliklerin yayılması, insanların iyiye doğru gitmesi noktasında psikolojik bir takım etkileri de vardır. Müsbet anlamda bazı etkileri de vardır. Eğer şimdi bir insan başkalarının yanına gittiğinde ben iyiyim, iyiyim diyorsa, kendisini öyle tanıttığından dolayı o kişinin kötülük yapması biraz zordur. Yani çünkü bir kötülük yapmak düşünse o zaman şu şekildeki düşünceler hatırına gelecek. Yani ben bu insanlara kendimi hep iyi diye tanıttım. Onlar beni iyi bildiler. Şimdi onlar bana güveniyorlar. Ben şimdi onlara bir kötülük yaparsam onların karşısında kazanmış olduğum güveni sarsmış olurum. Bir daha bana güvenmezler. Ve dolayısıyla güvenin getirmiş olduğu iyi neticelerden ve sonuçlardan da iyi netice ve sonuçlardan da ben faydalanamam.
O yüzden her ne kadar kalbimde, içimde, nefsimde bu insanlara kötülük yapmak var idiyse de, fakat madem ki ben onlara kendimi iyi bir insan olarak tanıttım, onlar da beni iyi bir insan olarak bildiler ve ben de onların iyiliklerinden dolayı bir zarar görmüyorum. Hep birlikte birbirimizi iyi kabul etmenin iyi neticelerini görüyoruz. Öyleyse neden ben bu insanlara kötülük yapayım? Yani selam insanları psikolojik olarak kötülükten vazgeçiren bir unsur olarak da görülebilir. Böyle bir fonksiyonu, böyle bir etkisi ve faydası da vardır selamın. Bu bakımdan selam toplumun huzuru içinde önemli bir adaptır, önemli bir muameledir. İnsanlar arasında önemli bir ilişkidir. Değerli izleyiciler, selama benzer bir şekilde yine insanlar arasındaki iyi ilişkiyi, hatta böyle bazen ayıplanmayı gerektirecek şeylerin iyi şekilde geri dönüşünü sağlayan başka şeyler de vardır ki bunlardan biri teşmit dediğimiz şeydir. Teşmit şudur: bir kişi aksırdığı zaman o kişinin elhamdülillah demesi gerekiyor. Karşı taraf da onun elhamdülillah demesini duyan kişiler de yerhamukallah diyecekler ona. Ve tekrar bu aksıran kişi de onlara dua edecek. Yehdina ve yehdikumullah diyecek. Bu da selama benzer başka bir şeydir. Toplumun huzuru ve saadetini temin etmekte, insanların kusurlarını örtmekte işe yarayan toplumsal bir dayanışma aracı sayılabilir. Şimdi bunun fonksiyonunu nasıl görebiliriz? Bu iyi neticelerini nasıl görebiliriz? Aksırma insanın kendisinde olmayan bir şeydir. Ve ayrıca aksırma geldiği zaman tutulması da çok fazla iyi olmayan bir şeydir. Dolayısıyla aksırma geldiği zaman o aksırma yapılmalıdır. Aksırma geldiği zaman onu tutmak bazı zararlı sonuçlara sebebiyet verebilir. O bakımdan tutulmamalı, insan aksırmalıdır. Ama tabii o aksırma da insanın bulunduğu cemiyette şöyle sıkıntılı bir neticeye sebebiyet veriyor. Herkes bir şeylerle meşgul iken, Ya da koyu bir sohbete dalmış iken birisinin oradan hapşırmak suretiyle garip bir ses çıkarması herkesin dikkatlerini dağıtacak, sohbetlerini dağıtacak, eğer bir şeyler okuyorlarsa okumalarını dağıtacak ve bir yerde o kötü ses ve onun meydana getirdiği bu kötü netice dolayısıyla aksıran kişiye karşı diğer insanların bir infiali olacak. Psikolojik olarak ona karşı böyle ufak da olsa bir kızgınlık duyacaklar. İnsanlar arasında elbette böyle bir kızgınlık duygusunun gelişmesi hoş bir şey değildir. Evet, şimdi madem ki aksırmak kolay tutulamayacak olan bir şeydir ve hatta geldiği zaman da tutulmaması gereken bir şeydir. Öyleyse bu aksırmayı insanlar arasında iyi sonuç verecek bir duruma getirmek lazım. İşte bunun iyi sonuç verebilmesi için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim aksırırsa o elhamdülillah desin diyor. Elhamdülillah, Allah'a hamd etsin. Yani aksırınca belki insan herhangi bir şey yemiş olmuyor, herhangi bir şey içmiş olmuyor. Ama aksırınca şöyle insan bir rahatlama hissediyor. Elbette insan rahatlama hissettiği her şey için Cenab-ı Allah'a bir şükür borcu oluyor. Dolayısıyla bir kişi aksırdığı zaman elhamdülillah derse o rahatlamanın Cenab-ı Allah tarafından geldiğini, Cenab-ı Allah ona o imkanı verdiğinden dolayı onun elhamdülillah demesi son derece güzel bir şeydir. Şimdi o kişi elhamdülillah dedikten sonra, karşı taraf bir nevi onun kendinde olmadan aksırmasını normal karşılıklarını göstermek üzere dua mahiyetinde yerhamükallah demelidirler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle ifade buyuruyor. Allah sana merhamet eylesin. Yani çünkü o aksırmak bir rahatsızlıktan kaynaklanan bir şey. Ve o aksırma meydana geldiği zaman da insan şöyle bir rahatlamış oluyor. O yüzden birbirlerine bir nevi kızma vesilesi olan bir şey, birbirleriyle bir nevi dalga geçme vesilesi olabilecek olan bir şey, Peygamber Efendimizin bu tavsiyeleriyle birlikte insanların birbirlerine dua etmelerini gerektiren bir duruma çevrilmiş oluyor. O bakımdan birisi aksırıp da elhamdülillah dediği zaman karşı tarafa düşen görev de yerhamükallah demektir. Allah sana merhamet eylesin, Allah sana acısın, Allah sana rahmet eylesin şeklinde dua ediyor.
Şimdi tabii karşıdaki kişi böyle aksıran onları bir nevi rahatsız ettiği halde eğer ona dua ediyorlarsa elbette o zaman bu aksıran kişinin onların o güzel dualarına karşılık bunun da dua etmesi son derece uygun bir şeydir. O bakımdan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aksıranın da bundan sonra o yerhamükallah diyen kişilere yehdina ve yehdikumullah toptan güzel bir dua etmesini Peygamber Efendimiz istiyor. Allah bizi de sizi de hidayete erdirsin diyor. Evet, hepimiz güzel yolu istiyoruz, doğru yolu istiyoruz. Mutlu ve bizi bahtiyar edecek, sevinçli kılacak bir yolu arzu ediyoruz. İşte sonuçta tekrar dönüp dolaşıp aksıran kişinin yehdina ve yehdikumullah, Allah bizi de sizleri de hidayete erdirsin şeklinde dua etmiş olması böyle aniden gelişen, hoşa gitmeyen bir şeyin karşılıklı dua ile sonuçlanması neticesini vermiş oluyor. Evet, toplumumuzda biraz terk edilmiş bir adet, biraz da kısırlaştırılmış, körleştirilmiş bir adet olduğunu söyleyebiliriz. Zamanımızda insanlar bu şekilde karşılık vermesini pek de bilemediklerinden dolayı ama bu sünnetin bir nevi biraz değiştirilmiş bir haliyle yine bir dua ile esasen insanlarımız bunu sonuçlandırmak istiyorlar. Bir kişi aksırdığı zaman karşı taraf çok yaşa diyor. Esasen bu sünnetin biraz değiştirilmiş şeklinden ibarettir. Yani o aksıran belki elhamdülillah denileceğini bilmiyor. Karşıdaki tarafın da yerhamükallah denmesi gerektiğini bilmiyor. Ve tekrar aksıran kişinin de yehdina ve yehdikumullah demesi gerektiğini bilmiyor insanlar. Sadece bu güzel adetten, bu güzel sünnetten aksırana karşı çok yaşa demek gibi bir adet kalmıştır. Her ne kadar sünnetin tamamen yerini tutmasa da bu da aksıranın bir nevi kötü bir şey yaptığını kabul etmektense çok yaşa demek elbette daha güzel bir şeydir. En azından bu aksırmanın güzel karşılandığını ve o aksıran kişinin de işte kendinde olmadan yapmış olduğu bu fiilden dolayı rahatsız olmaması gerektiğini ve kendilerinin işte bundan dolayı rahatsız olmadıklarını ve rahatsız olmadıklarını bildiriyor çok yaşa demekle.
Bu da hiç yoktan iyi ama en iyisi aksıranın önce elhamdülillah demesi, karşı tarafın yerhamükallah demesi, ondan sonra dönüp yine aksıran kişinin yehdina ve yehdikümullah demesidir. Bu adet Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği bir sünnettir. Bu sünneti mümkün olduğunca yerine getirmeye gayret etmemiz gerekiyor. Bu da selama benzer bir başka insanlar arasındaki bir münasebettir. Evet değerli izleyiciler, teşmitin selama benzer insanlar arasındaki uyumu sağlayan bir mesele olduğunu hatırlattıktan sonra tekrar selama dönelim. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her ikisini birlikte zikrederek şöyle buyuruyorlar. Selamı ve teşmiti yayın. Selamı ve teşmiti yayın. Ve işte sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teşmitin ne olduğunu söylüyor. İşte teşmit buna göre nedir? Aksıran kişinin elhamdülillah demesi, karşıdaki kişinin yerhamükallah demesi, sonra tekrar dönüp aksıran kişinin yehdina ve yehdikumullah demesi oluyor. Ve gerek selam vermenin gerekse teşmitin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yayılmasını arzu ediyorlar. Bir Müslüman olarak bunları yaymak bizim vazifemiz oluyor ve aynı zamanda bunların yayılması aramızdaki sevginin, muhabbetin yayılmasına ve birbirimizi hoş görmemize ve hatta onun ötesinde bugün empati dedikleri, yani bir kişinin kendisini karşıdaki kişinin yerine koyup onun tarafından meseleye bakıp bir de meseleyi onun tarafından görüp o şekilde düşünmek anlamına da gelebilir. Hani şimdi birisi aksırdı, bu topluluk içerisinde hoş olmayan bir davranış oldu. Ama kendiliğinden gelişen bir şey olduğu için bu aksıran kişiyi ayıplamak doğru bir şey değil. Doğru bir şey olmadığını ifade etmek üzere de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğru bir şey değil gibi görünüyor. Ancak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gibi şeyler kendiliğinden olan şeyler olduğundan ve tutulması mümkün olmadığından dolayı da bunları karşılıklı duaya çevirmesini bilmiş, bize de böyle yapmamızı ve bu tür davranışı yaymamızı emrediyor. Evet değerli Müslümanlar, selamı ve teşmiti yayınız. Birbirinize dua ediniz. Müslümanların arasını ıslah ediniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.